Vizontele filmini izlemiş miydiniz? Hani bir deli Emin vardı orada. Köyün delisi. Ama elinden her türlü bakım, onarım, tamir işi geliyor. Garip garip icatlar yapıyor. Kendisi deli ama dahi mi yoksa bu adam diye düşünmeden edemiyorsunuz. İşte filmin bir yerinde radyosuyla koşturup dururken köye ilk kez gelen televizyon diye bir cihazın haberini alıyor. Daha doğrusu Vizontele'nin. Haberi veren kişi bu icadı tarif etmeye çalışırken ona radyonun resimlisi diyor. İşte bu resimli radyo tarifini duyunca Deli Emin'in verdiği tepki unutulmaz.
Resimli radyo mu? Yaptılar mı sonunda? Evet. Şerefsizim benim aklıma gelmişti gerçek.
Hangimiz böyle bir an yaşamamıştır ki? Yeni bir icadı, yeni bir şeyi duyduğunuzda vallahi benim aklıma önceden gelmişti bu demediniz mi hiç? Sadece teknolojik icatlar da değil. Yeni gördüğünüz bir tasarımı da önceden siz düşünmüş olabilirsiniz. Sanatta da karşınıza çıkar bu. Bir kitap okur ya da bir film izler ve şaşkına dönersiniz. Çünkü o konu önceden sizin de aklınıza gelmiştir. Ama gel gör ki bunu arkadaşlarınıza söyleyince size kimse inanmaz, üstüne üstlük bir de şöyle <laughs> alaycı, küçümseyici bir bakış da atarlar. İşte bu biraz uzun ama hiç de sıkıcı olmayan, çünkü inanılması çok zor hikayelerle dolu bugünkü videomda size bunun ne kadar doğru olduğunu anlatacağım. Evet, aynı parlak fikir birden çok kişinin aklına gelebilir. Geliyor da bilim ve teknoloji tarihine baktığımızda aynı anda yapılan keşiflere çok sık rastlıyoruz. Bu fenomene çoklu keşif deniliyor ve bu konu üzerine neredeyse yüz yıldır bilimsel araştırmalar yapılıyor. Bakın şimdi size daha Vizontele televizyon bile icat edilmeden önce bin dokuz yüz yirmi ikide yazılmış bir makaleyi göstereyim. İcatlar kaçınılmaz mıdır başlıklı bu makalenin en sonunda tarihteki yüz kırk sekiz keşfin en az iki kişi tarafından yapıldığı listelenmiş. Hatta bunlardan bazıları, mesela güneş lekeleri gibi keşifler dört kişi tarafından aynı anda yapılmış. Birbirinden bağımsız olarak. Bu listedeki en çarpıcı örneklerden biri telefonun icadı. Şimdi size telefonu kim icat etti diye sorsam tabii ki Alexander Graham Bell diyeceksiniz. Bu listede de bin sekiz yüz yetmiş altı yılında onun icat ettiği yazıyor. Ama yanında bir isim daha var. Gray. Tam adı Elisha Gray. O da telefonu bin sekiz yüz yetmiş altıda icat ettiğini söylüyor. Hatta bu iki kişinin aynı gün, tam olarak on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde üç saat arayla patent ofisine başvuru yaptığını biliyoruz. Bu makalenin yazıldığı bin dokuz yüz yirmi iki yılında bilinmeyen şey ise o dönemde çok daha fazla sayıda kişinin telefonu icat ettiği. Evet, o dönemde, hatta bu patent başvurusunun yapılmasından on altı yıl önce bin sekiz yüz altmışta Antonio Meucci diye biri teletrofono adında bir cihazın patentini aldı. Ama şans işte. Kendisinin İngilizcesi çok zayıftı.
Derdini bir türlü anlatamadı. Ben size boşuna mı İngilizcenizi geliştirin ya da en az bir yabancı dili öğrenin diyorum. Derdinizi daha rahat dünyayla paylaşın, anlatın diye. Meucci'nin tek şanssızlığı dilinin yetersiz olması da değildi. Çok fakirdi. O kadar fakirdi ki aldığı patenti on doları olmadığı için yenileyemedi. İşte o yüzden biz bugün teletrofono etmiyoruz, telefon ediyoruz.
Did you know that an Italian invented the telephone?
Alexander Graham Bell was Italian?
You see? You see what I'm talking? Antonio Meucci invented the telephone and he got robbed. Everybody knows that.
Şans işte. Dedim ya, bunu sadece ben demiyorum. Sosyal psikolog Dean Simonton icatlarda üç temel faktörün etkili olduğunu söylüyor. Deha, şans ve zeitgeist. Yani zamanın ruhu. Yani vakitsiz öten horozun başını keserler. Parlak bir fikrinizin olması yeterli değildir. Bu fikrin tam zamanında gelmesi önemlidir. Ne çok erken ne de çok geç. Örnek mi istiyorsunuz? Yine telefondan devam edelim. Telefonun mucidi olarak kabul edilen Alexander Graham Bell daha ortalıkta kısa pantolonla dolaşırken, yani on üç yaşındayken Frankfurt'ta Johann Philipp Reis adında bir öğretmen, evet soy ismi gerçekten de Reis, oradaki bilim insanlarına kendi icat ettiği bir kulağı gösteriyordu. Bilin bakalım bu kulak ne yapıyordu? Başka bir odada konuşan kişinin seslerini bakır tellerle ileterek sizin duymanızı sağlıyordu. Yani bu reis de telefonu icat etmişti. Fakat onun bu fikri o kadar erken ortaya çıkmıştı ki izleyenler bırakın ne olduğunu anlamayı, nerelerde, ne gibi bir boyutlarda kullanılabileceğini anlamayı, bunu ancak bir çocuk oyuncağı olabilir diye düşünüp güldüler. Aradan yüz yıl geçtikten sonra adamcağızın değerini anlayıp da icadına reis telefonu dediler ve adına pullar bastırdılar filan ama nafile. Deha tek başına yeterli değildi. Doğru zamanda doğru yerde olmak da gerekirdi. Eğer sen olmazsan o zamanda o yerde başka birisi senin yaptığını, o icadı yapıverirdi. Yani icatlar bir anlamda vakti gelen fikirler gibi. Neptün diye sekizinci bir gezegen olması gerektiği fikri aynı anda iki kişinin aklına geldi. Matematikte logaritmayı iki ayrı matematikçinin Napier ve Briggs'in icat ettiği söylenir ama onlardan üç yıl önce bulan Burgi'ye ne demeli? Dünyanın bu ilk fotoğrafını Niepce'in çektiği bilinir ama fotoğrafçılığı onunla aynı dönemde dört kişi icat etmiştir. Telgrafın icadında bu sayı beş kişiye çıkar. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar bilinmez ama vakti gelen bir fikir öyle ya da böyle icat edilir. Telgrafın tellerine yağan yağmur gibi. Niye böyle bir benzetme yapıyorum? Çünkü bana göre vakti gelen fikirler sanki havada yoğunlaşmaya başlayan su buharı gibi. Kültür atmosferimizde bir fikir bulutuna dönüşüyor ve o buluta ben de bakıyorum, sen de bakıyorsun, Galile de bakıyor. Ben bakınca balık görüyorum, sen bakınca tavşan görüyorsun. Galile bakınca havanın sıcaklığını ölçme fikrini görüp termometre icat ediyor.
Gerçi onunkine termoskop deniyordu. Ama üç aşağı beş yukarı aynı şeyi, yani sıcaklığı ölçen bir aleti onunla birlikte tam altı kişi icat etmiş. Size bu konuda daha bin beş yüz kırk altı ayrı örnek verebilirim. Bu sayıyı da atmıyorum çünkü o başta gösterdiğim liste bu sayıya çıkartılmış. Şu ana kadar tespit edilen çoklu keşif sayısı bu. İşte bu yüzden icatların kaçınılmaz olduğundan söz ediliyor. Havada bir fikir bulutu varsa her an icat yağmuru başlayabilir. bin dokuz yüz doksan ikide, muhtemelen yağmurlu bir günde, atıyorum bu kısmını. New York'ta küçük bir tiyatroda Frank's Life, Frank'in Hayatı diye bir oyun sahneye kondu. O oyunu yazan Mark Dunn adlı kişi oyundan altı yıl sonra sinemada The Truman Show diye bir filmi görünce gözlerine inanamadı. Çünkü filmin senaryosu kendi yazdığı oyuna çok benziyordu. Bu arada bu filmi izlemeyenler varsa mutlaka izlesinler. Bakın belki izlememişsinizdir diye size konusunu söylemiyorum ama filmin konusuyla Mark'ın yazdığı o tiyatro oyunu arasında yüz kırk dokuz benzerlik bulmuş. Ve tabii hemen bir dava açmış benim en sevdiğim yazar ve yönetmenlerden biri olan Truman Show'un da yazarı Andrew Niccol'e. Peki Andrew Niccol ne yapmış bu çalıntı iddiaları karşısında? Filminin senaryosunu bin dokuz yüz doksan sekizde değil, bin dokuz yüz doksan ikide de değil, bin dokuz yüz doksan birde yazdığını ve üstüne üstlük telif haklarını da aldığını söylemiş. Nasıl oluyor şimdi bu? Şimdi detaylarını açıklayamıyorum, hala izlemeyenler vardır, spoiler olur diye belki, ama izleyenler bilir, bu filmin konusu hiç de öyle sıradan tahmin edilebilir bir konu değil. Buna rağmen yaklaşık aynı zamanlarda aynı konuda bir tiyatro eseri ve bir sinema filmi senaryosu yazılıyor. Ve aralarındaki benzerlik tamamen tesadüf mü acaba? Yoksa sanat dünyasının üstünde de ilham bulutları mı dolaşıyor? Life of Pi filminden yirmi yıl önce Brezilya'da Atlantik'i bir panterle geçen kişi hakkında Portekizce bir hikaye yayımlanmıştı. Bir de Harry Potter'la Larry Potter'ın hikayesi var ki hiç sormayın. Çünkü bu Larry Potter o meşhur Harry Potter kitaplarından ve filmlerinden on beş yıl kadar önce yayınlanmış yetim bir sihirbazın hikayesi. Ama bu hikaye çok sınırlı sayıda ve sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde basılmış. Harry Potter'ı yazan ve İngiltere'de yaşayan J K Rowling ise o hikayeleri yazdıktan epeyce sonra ilk kez hayatında Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmiş. Ve o dönemde internetin de bu kadar gelişmiş olmadığını düşündüğümüzde bu iki yazarın birbirlerinden haberdar olma ihtimalleri çok düşük. Bu kadar benzerlik inandırıcı gelmedi mi? Madem farklı kıtalarda yazılan benzer kitaplar sizi ikna etmeye yetmedi, o zaman size farklı kıtalarda icat edilen farklı silahlardan bahsedeyim. Bu gördüğünüz üfleme borusundan mesela. Sol taraftaki bir Amazon yerlisi tarafından kullanılıyor. Sağ taraftaki ise bir Borneo yerlisi tarafından. Birisi Güney Amerika'da icat edilmiş, diğeri Güney Asya'da. O zamanlar internetin hiç olmadığını da söylememe gerek yok herhalde ve bu iki uygarlığın birbiriyle fiziksel olarak hiç karşılaşmadığını da. Tam olarak kimin icat ettiğini bilmediğimiz ama insanlık üzerinde çok büyük etkiler yaratan Ateşin, yazının, tekerleğin icadı da bu şekilde aynı dönemde dünyanın farklı yerlerinde, farklı coğrafyalarında ortaya çıktı. Adeta havada dolaşan fikir bulutları dünyanın farklı kıtalarını, farklı coğrafyalarına bir yağmur olarak boşalttı, oraları suladı, yeşertti. Peki ya biz bu bulutların oluşmasını ve sonra da üzerimize doğru gelip yağmasını beklemesek de bu süreci biraz hızlandırmaya çalışsak olmaz mı? İşi şansa bırakmak yerine daha planlı ve programlı hareket ederek daha sık ve daha fazla sayıda icat yapılabilir mi? Bazıları bu soruya evet cevabını veriyor. Mesela eski bir Microsoft çalışanı olan Nathan Myrvold işinden ayrılıp Intellectual Ventures diye bir şirket kurmuş. Bu şirkete bir çeşit fikir fabrikası da diyebiliriz. Çünkü farklı disiplinlerden farklı düşünen insanları bir araya getirip bir fabrikanın parçaları gibi adeta toplayıp oturtup düşündürüyorlar. Başımıza icat çıkartıyorlar. Sonra da bunların patentini alıp satıyorlar. Hedefleri de var. Düzenli olarak yılda bin patent almak. Şimdi benim yağmur örneğinden yola çıkarak bunları anlamaya çalışacak olursak şöyle düşünüyor olmalılar. Nasıl olsa şu anda dünyanın bir yerlerinde yağmur yağıyor. Yani fikirler icatlara dönüşüyor. Biz de her gün yağmurun yağdığı bir yere gidip oradaki damlaları toplamaya çalışırsak her gün bir şeyler icat etmiş oluruz. İşte böyle düşünerek kurulan başka şirketler de var. Mesela Applied Minds. Üstelik bu şirketin kurucusu kim biliyor musunuz? Hani size bir videomda on bin yıl çalışacak bir saatten bahsetmiştim ya. İşte o saat fikrini de düşünen Danny Hillis'in böyle bir fikir fabrikası var. Birbiriyle alakasız gibi görünen onlarca farklı alanda yüzlerce icat yapıyorlar. Tarihte binlerce örneğini gördüğümüz bu çoklu keşif konseptini en iyi bilen kişilerden biri kendisi. Hatta bunu formülize etmiş. Huni metaforuyla açıklıyor. Hani delilerin kafasına takmayı uygun gördüğümüz huni metaforuyla. Elektrik icat edildikten sonra onun aydınlatma için kullanılabileceği fikri on bin kişinin aklına gelmiştir. Yani havada bir fikir bulutu oluşmuş. Elektrikle aydınlatma fikri bulutu. Ve on bin kişi o buluta bakınca bizim gördüğümüzden farklı olarak bir icat fikri görmüş. İşte bu kişilerin o bulutun altına bir huni koyduğunu hayal edin şimdi. Yağmur başlayınca icat damlasını yakalayabilmek için. Bu on bin kişiden ancak bin tanesi bu olasılığı biraz daha ileri götürüp nasıl sorusunun cevabını vermeye çalışır. Elektriği nasıl aydınlığa dönüştürebilirim? Kapalı bir camın içine bir kablo koyarak. Evet, bin kişi bunu düşünmüştür ama içlerinden sadece yüz tanesi konuyu detaylandırır. Nasıl bir kablo kullanmalı? O camın şekli ne olmalı? İçindeki hava nasıl boşaltılmalı? İşte yüz kişi de bunu etraflıca düşünür düşünmesine ama sadece on kişi daha da ileri giderek bunun çalışan bir örneğini yapar. Bir prototip geliştirir. Proof of concept denilen o fikrin hayata geçirilebileceğini ispat eden çalışan bir örneğini yapar. Nitekim Swan, Latimer, Edison ve Davy gibi kişilerin geliştirdiği böyle ampul prototipleri var. Ve en nihayetinde bu on bin kişiden bir kişi icadını kabul ettirir ve yaygınlaşmasını sağlar. Ve bizler de ampulü icat eden kişinin Edison olduğunu söyleriz. Çünkü ancak Edison dünyayı kendi buluşu konusunda ikna etmeyi başarmış ve bununla da kalmayıp onu yaygınlaştırmıştır. Emin olun şu anda sizin de kafanızın üstünde bir fikir bulutu var. Hiç kuşku duymayın bundan. Maalesef pek çok insan kafasını kaldırıp o buluta bakmıyor bile. Bakanlar da sadece bir şeye benzetmekle yetiniyor. O bulutun bir fikir bulutu olduğunu ancak on bin kişi anlıyor. İçlerinden bin tanesi onu nasıl yakalayabileceğini düşünüyor. Sadece yüz tanesi gayret edip çalışıp bir projeye dönüştürüyor. Ama bunların hiçbiri yeterli değil. Bütün bu kişilerden ısrarla, vazgeçmeden, zinciri kırmadan üzerine giden gayretli on kişi o fikrin bir icada dönüşebileceğini, geliştirdiği projesinin işe yarayabileceğini ispat etmek için peynir gemisini lafla değil gerçekten yürütmeye kalkışıyor. Çalışan bir örnek yapıyor. Zamanında olduğu gibi fotoğraf çekiyor ve ortaya koyuyor. Sıcaklığı ölçen bir alet yapıyor. Kapalı bir camın içerisine çok özel bir kablo yerleştirip elektriği aydınlığa dönüştürüyor. Ya da aklına gelen bir fikri bir kitaba, bir müziğe, bir filme aktarıyor. Ve bizler de bütün bunları yapıp bir de fikrini yaygınlaştırma becerisini gösterebilen o on bin kişiden sadece bir kişiyi tanıyoruz, biliyoruz ve ona dahi diyoruz. Oysa Edison'ın da dediği gibi dehanın yüzde biri ilham, yüzde doksan dokuzu terdir. Sıkı bir çalışmanın yerini, gayretin yerini hiçbir şey alamaz. O yüzden bir gün şerefsizim benim aklıma gelmişti diyen birini görürseniz ona deli deyip gülmeyin. İşin yüzde birini hallettin deyin. Sırada geri kalan yüzde doksan dokuzu var.